O kadar yüce bir makama ulaşırsınız. وَاعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Efendimizle buluşabilmek, o mecraya düşebilmek, sünnetin vadisinde akabilmek. Eğri Muharebesi'nde Osmanlı ordusu dağılıyor. Yani büyük bir yenilgi var. Üçüncü Mehmet'e diyorlar ki, yani bir türlü bu hadiseye müdahale et. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hırkayı saadetleri var. Giyiyor onu üçüncü Mehmet, ordunun önüne geçiyor. Ordunun önüne Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı hırkasıyla geçince, salatu selamlar, tekbirler, tehliller, dağılan ordu, kaçan ordu toparlanıyor, hezimet zafere dönüşüyor. Tıpkı Huneyn'de olduğu gibi. Orada da bir hezimet var. Ama Mekke'ye doğru kaşan, ko- koşanlar, kaçanlar, enen nebiyyü la kezib, ene bunu Abdülmuttalib, ben Allah'ın peygamberiyim, yalancı değil. Ben Abdülmuttalib'in oğlu Muhammed'im. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu sözünü duyanlar toparlanıyor, geliyorlar. Sünnet, dağılan bir ordu hezimetten sizi zafere götürür. Sünnet, sünnetin bu etkisini biliyorlar, tesirini biliyorlar. Onun için birilerinin gayreti var. Çalışıyorlar. Efendimiz Aleyhisselam'ın olmadığı bir İslam projesi. Aslında bu oryantalizme ait. Allah Resulü yoksa o İslam'ı isteyenler istedikleri yere, istedikleri noktaya çekecekler. Şimdi hükümde bizim bir başlığımız vardı. Kardeşlerimizin kullandığı bir başlık. Ufkumuz da, umudumuz da sensin ya Resulallah. Buna itiraz ediyorlar. Diyorlarmış ki yani umut Allah Resulü olur mu? Umudunuz Allah değil mi? Haşa, bunu şirk olarak görüyorlar. Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ı siz ona Allah'ın vermediği rütbeleri nasıl veriyorsunuz? Umudunuz Allah olması gerekmez mi diyorlar. Yani bir toplum kardeşlerim ancak bu kadar zehirlenebilir. İnsanlar dinle, İslam'la, imanla ancak bu kadar aldatılabilir. Kur'an'la bir milletin dini hayatı ancak bu kadar felakete, bu kadar helakete sürüklenebilir. Şimdi o mealci kardeşimiz, o meali okuyan, o yola kurban olan, dinini öğrenmek için oraya giden, kurban olan Müslüman şunu düşünmüyor. Ya ben alıyorum, bu adamın mealini okuyorum. Bu mealde bu adamın Kur'an-ı Hakim'den, bu ayetten aldıkları var, anladıkları var. Peki bir de bu Kur'an'ın ayetlerinden Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın anladıkları var. Allah Teala o anlasın diye Kur'an-ı Hakim'i Efendimiz'e indirdi. Fakat bu mealci kardeşim O kişinin mealini alır okur. Onun Kur'an-ı Hakim'den anladıklarını okur. Kur'an diye onun arkasından gider. Ama Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ı anlamak için bizzat onu seçtiği, ona gönderdiği, Mustafa dediği, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yirmi üç yılda Kur'an-ı Hakim'i tefsir etmek için, tebyin etmek için söylediklerine itibar etmiyorsa, peki kardeşim bu nasıl bir Müslümanlık? Sen neye inanıyorsun? Kimin arkasından gidiyorsun? Allah Teala bu kitabı kime indirdi? Kim açıklayacak? Kimin sözüne itibar edilecek? Neden Allah Resulü'nü duyunca elektriğe çarpılmış, çarpılmış zavallı gibi feryat ediyorsun? Ne oluyor sana? Neden? Neden Buhari'ye gelmekten korkuyor bunlar? Neden Müslim'den korkuyorlar? Neden Allah Resulü'nü konuşturmuyorlar? Nasıl bir Müslümanlık bu? Nasıl? Böyle iman olur mu? Böyle İslam olur mu? Siz hangi Kur'an'a inanıyorsunuz? Demiyor mu bu Kur'an? لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnâhu ileyke لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İbrahim suresinin birinci ayeti. Biz bu Kur'an'ı sana indirdik. Neden? لِتُخْرِجَ النَّاسَ. Sen çıkaracaksın مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İnsanları kat kat karanlıklardan. Ya zulümat geliyor. Yani bu Mekke'nin karanlıklarından, sonraki asırlarda gelen ideologyaların karanlıklarından, felsefeden, düşünceden vesaireden, mealcilerin yalanlarından, hülyalarından insanlığı selamete, Allah'ın nuruna sadece sen çıkarabilirsin. لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Allah peygambere verdi. Tabii ki peygamber umudumuz. Allah Resulü umudum. Çünkü Kur'an öyle diyor. Kur'an hakim. Ey Müslüman, mealciye değil, gel Hazreti Kur'an'a iman et. Böyle bir iman olur mu? Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a umut deyince şirk diye feryat ediyor. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Eğer kul in kuntum tuhibbunallah, Allah'ı seviyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun. Efendimiz'e, onun sünnetine, onun yoluna ittiba edecek Allah'ı sevenler. Peygamber umut olacak. O sünnetle beraber çıkacaksınız. Heidegger'in, Gadamer'in, Nasr Hamid Ebu Zeyd'in, Hasan Hanefi'nin, Fazlur Rahman'ın seni düşürdüğü o kuyulardan, Esed'in seni yuvarladığı o çukurdan, zavallı kardeşim, seni Hazreti Muhammed kurtaracak aleyhissalatu vesselam.
Ben demiyorum. Kur'an-ı Hakim diyor. Burada kaç defa söyledi? Kaç defa o ayet-i kerimeleri okuduk? Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam, Kur'an-ı Hakim sonuna kadar bizi ona ittibaya davet ediyor. وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Yok başka yolu. İman ediyorsan ittiba edeceksin. Camilerde Cenab-ı Hakk'ın lafz-ı celal var orada, Allah var. Yanına Efendimiz Aleyhisselam'ın adını koydular. Muhammed. Şirk diye bağırıyorlar. Ya mübarek, günde beş defa ezan-ı Muhammedi okunuyor. Eşhedü en la ilahe illallah kelimesinden sonra, cümlesinden sonra eşhedü enne Muhammeden Resulullah demiyor muyuz? Hassan diyor ki, Hassan bin Sabit, ne kadar büyüksün ya Resulallah. Günde beş defa müezzinler seni Allah'ın adıyla beraber dünyaya ilan ediyorlar. İslam'ın manifestosunu duyururken işte İslam, hakikat budur diye müezzin kardeşlerim konuşurken Allah'ın adıyla peygamberin adını zikrediyorlar. Ezandan da mı rahatsız bunlar? Hadi çıkın o zaman deyin ki istemiyoruz. Birileri bu ezanı Türkçe'ye çevirmişlerdi, yasaklamışlardı. Biz de bu ezanın içerisinde bir takım yanlış ifadeler görüyoruz. Olur mu? Allah'ın adının yanında peygamberin adının zikredilmesi caiz değil. Çıkın söyleyin, çıksın söylesinler. Madem ki Efendimiz Aleyhisselam'ın ismi şerifinin oraya yazılması sizi rahatsız ediyor, o zaman Kur'an'dan da çıkarsınlar Efendimiz Aleyhisselam'ın adını. Kur'an-ı Kerim diğer peygamberlerden bahseder, bahsederken Ya Nuhu diyor. Hud Aleyhisselam'ı adıyla zikrediyor. Ama söz Allah Resulü Aleyhisselam'a gelince Muhammedur Resulullah diyor. وَمَا Muhammedun illa Rasul diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi mutlaka risaletle, mutlaka nübüvvetle zikrediyor. Olmaz diyor. Kitabının başına Muhammed yazamazsın diyor eğer Kur'an seni terbiye ettiyse. Kur'an Müslümanıyım diye iddia ediyorsun ya. Hani öyle kandırıyorsun ya bu milleti. Öyle peygamber düşmanı, Buhari düşmanı, Müslim düşmanı haline getirdiler ya. Getirdiler. O zaman o Kur'an-ı Hakim diyor ki peygamberin adını mücerret ve muşahhas olarak zikretmeyeceksin. Allah bile zikretmiyor Kur'an'ında. Ne hale getirdiler? Yani Efendimiz Aleyhisselam'dan bahsediyorsun. Orada iki tane ayet-i kerimeyi okuyamayacak kadar aciz, zavallı. Suç onun değil. O dinini öğrenmek istiyor.
Köşe başına onu koymuşlar, köşe başına al demişler. Şurası senin olsun bu kürsü, şu ekran senin, şu televizyon senin. Sen buradan bu, millet, bu milletin dini hayatını ifsad et. Bir İslam projesi ortaya koy, o projenin içerisinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmasın. Koydular, yapıyorlar işte. Allah Resulü'nün olmadığı bir İslam. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Rabbimiz Kur'an'ında onun adını yücelttiğini haber vermiyor mu bize? O zaman bütün bu ayetleri gelsinler açıkça şunu söylesinler. Biz de karşımızda kim var onu bilelim. Desinler ki bizim peygamberle sorunumuz var. Kur'an-ı Hakim'deki haşa şu ayetlerle sorunumuz var. Ezanla sorunumuz var. Eğer sorunun yoksa kardeşim, o zaman umudumuz da, ufkumuz da Hazreti Muhammed deyince neden rahatsız oluyorsun? Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam umud olunca ne olacak? İşte şu bir buçuk asırdır felaketi yaşayan, kadınları dul kalan, çocukları yetim kalan, delikanlıları cephelerde perişan olan, bütün cepheleri düşen bir buçuk milyarlık alemi İslam'a لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. Şunun bunun arkasına takılarak değil, Hazreti Muhammed'e ittiba ederek kurtulabilirsiniz. Onun için Cenab-ı Hak bu Kur'an'ı Efendimiz'e indirmiş. Yani sadece Kur'an Müslümanı olmakla o felaketten çıkamazsın diyor Cenab-ı Hak. Onun için Allah Resulü umudumuz.